Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Sedat Peker'in iddiaları ve videoları şu anda gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Dün akşam Cem Uzan da bu tartışmaya dahil oldu ve YouTube'da yayın yapan Bizim TV isimli YouTube kanalında Cem Uzan gerçekten gündeme dair son derece önemli açıklamalarda bulundu. Özellikle Binali Yıldırım'la ilgili Binali Yıldırım'ın kirli bir siyasetçi olduğunu biliyorum. Kendi yaşadığım deneyimler üzerinden sizlere aktarıyorum diye söze başladı ve ben ve kardeşim Telsim'in devri döneminde de Binali Yıldırım'ın bu rüşvet çarkının içerisinde olduğunu biliyoruz. O dönem Telsim'in devri döneminde Binali Yıldırım da ciddi anlamda rüşvetler aldı. Bir rüşvet çarkı kurulmuştu ve Binali Yıldırım da bu çarkın içerisindeydi diye açıklamalarda bulundu Cem Uzan. Bunun dışında Sedat Peker'in anlattıklarına değindi ve Sedat Peker'i tebrik etti. Anlattıklarının büyük bir bölümünün doğru olduğunu, doğru oldukları takdirde bunların ciddi karşılıklarının olacağını söyledi. Cem Uzan son derece önemli açıklamalarda bulundu. Videonun tamamını izlemek isteyen arkadaşlar Bizim TV'den Cem Uzan'ın bu açıklamasını izleyebilirler. Çünkü ben de eğer videolarımı, kanalımı takip ediyorsanız ben de herkes beni izlesin gibi bir kompleks yok. İşini iyi yapan YouTuber'ları ya da haber sunan habercileri, gazetecileri ben kendi kanalımdan onların kanallarının reklamlarını yapıyorum kıymetli dostlarım. Bunun dışında son derece önemli bazı gelişmeler yaşandı. Özellikle Venezuela'da Binali Yıldırım biliyorsunuz oğlu için benim oğlum Venezuela'ya oraya test kiti ve maske götürmüştü diye açıklamada bulunmuştu. İşte Venezuela'dan bu konuyla ilgili bir açıklama geldi. Kıymetli dostlarım, Binali Yıldırım oradaki iş adamlarına gittiğini söylemişti bu maskelerin ve test kitlerinin. Orada bulunan iş adamlarından birisi bir açıklamada bulundu. Aslında şu anda ismi burada var fakat ben gene de söylemek istemiyorum. Bir iş adamı açıklamada bulundu. Dedi ki Venezuela'daki iş adamlarının sayısı parmakla gösterilecek sayıda. Hepimiz birbirimize yakın bağlantı içerisindeyiz. Hiçbirimize böyle bir test kiti ya da maske ulaşmış durumda değil. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Buraya bize herhangi bir maske falan getirilmedi diye açıklamada bulundu Venezuela'daki bir Türk iş adamı. Binali Yıldırım oğlum oraya test kiti götürmüştü söylemiş, sonrası gümrükten böyle bir çıkışın yapılmadığı ortaya çıktıktan sonra Abdülkadir Selvi bir açıklamada bulunmuştu ve Binali Yıldırım'ın oğlunun oraya götürmüş olduğu test kitleri ve maskelerin sayısının az olmasından dolayı kendi yanında götürdü. Yani taşıyabileceği büyüklükte oldukları için gümrük kayıtlarına geçmemiş olabilir diye Bir açıklamada bulundu. Daha doğrusu kendi köşesinden Abdülkadir Selvi böyle bir yazı yazdı. Tabii bu sosyal medyada ciddi anlamda dalga konusu oldu. Çünkü eğer ki siz Venezuela'ya gitmek istiyorsanız sadece 10.000 TL'lik bir uçak bileti ödemeniz gerekiyor. Bunun dışında konaklama, yeme içme, gezme derken bir 15-20 bin TL para harcayıp sonuçta toplamda 100 TL tutarındaki bir maskeyi Venezuela'ya yardım amaçlı götürdüğünü iddia etmek gerçekten de son derece komik ve adeta Sedat Peker'in söylediklerini doğrular nitelikte bir takım kendi kendilerini yalanlayan bir güruh söz konusu şu anda Sedat Peker'in karşısında. Dikkat ettiyseniz Sedat Peker sürekli olarak bir tripoda ve bir kamera yenileceksiniz diyordu. Muhatapları ise sürekli olarak kendi kendilerini yalanlayıp Sedat Peker ise doğrular nitelikte bu tarz saçma açıklamalar yaptıkça toplumun Sedat Peker'e olan inancı artmaya devam ediyor. Bu arada ben de kendi kanalımdan anketler yapıyorum. Özellikle bu pazar seçim olsa hangi ittifaka oy verirsiniz? Sedat Peker'le ilgili gene bazı anketler yapıyorum. Bu anketlere katılırsanız gerçekten çok sevinirim. Hangi görüşten olursanız olun lütfen anketlerime katılın. Ben bu anket sonuçlarını da gene sizlere bir videoyla aktarmaya devam edeceğim. Çünkü toplumun bu konuda ne düşündüğü son derece önemli. Bildiğiniz gibi Sedat Peker kendi Twitter hesabı üzerinden bazen anketler yapıyor. Fakat bunlar genelde Sedat Peker'in kendi takipçileri olduğu için bu yapmış olduğu anketlerin pek de objektif olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü sonuçta genelde onu takip eden insanlar bu anketlere yorum yapıyorlar ve yapılan anketlerin sonucu genelde de %85'e işte %15, %18 gibi oranlarla bütün anketler Sedat Peker lehine sonuçlanıyor. İşte biz de Sedat Peker'le alakası olmayan bazı anketler yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de anketlerimize katılırsanız çok seviniriz. Bunun dışında söylediğim gibi Cem Uzan bizim TV'de son derece önemli açıklamalarda bulundu. Gene Sedat Peker'in Suriye'deki iddialarıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Dileyen arkadaşlar Cem Uzan'ın bu açıklamalarını bizim TV'den izleyebilirler. Kıymetli dostlarım, bunların dışında bildiğiniz gibi Sedat Peker biz Tayyip abimle bu pazar helalleşeceğiz. Ne bir fazla ne bir eksik helalleşeceğiz demişti. İşte bu helalleşmeyi bildiğiniz gibi Sedat Peker ayın 14'ü sonrasına bıraktı. Çünkü ayın 14'ünde Erdoğan NATO zirvesinde Joe Biden'la bir görüşme gerçekleştirecek. Bu konuyla ilgili hükümeti zor duruma koyduğu gibi bir algı oluşmasın diye Sedat Peker videosunu 14 Şubat sonrasına bıraktığını, fakat kesinlikle ve kesinlikle ucunda ölüm dahi olsa biz Tayyip abiyle helalleşeceğiz Diyerek bu konudaki ciddiyetini bir daha ortaya koydu. Sadece tarihini ertelediğini dile getirdi Sedat Peker. Fakat helalleşmenin kesinlikle gerçekleşeceğini beyan etti Sedat Peker Twitter üzerinde yapmış olduğu bir açıklamada. Kıymetli dostlarım, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Çünkü biz bu konuda videolar yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.